마귀의 세력을 어, 사는 게
Şimdi düşmanı olan, düşman olan şeytan tamamen yenmek gerekirken, ya şeytan, evet benim o zayıf noktam var ya, orada şeytan egemen oluyor.
이 그 블레셋 사람들이 우리는 강하다고 합니다. 그러니까 마귀가
Ben de kabul ediyorum. Çünkü eskiden beri bunu yenmek istedim, bir türlü kendimi değiştirmek istedim, bırakmak istedim.
우리가 정말 마귀를 대적하고 이겨야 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 하는데 어, 오히려 그냥 전통대로 아 네가 우리보다 강하다면서 이렇게 사는 거예요.
Olmadı ki, olmuyor ki, olmuyor ki. Artık ben olduğum yerde duracağım. Ya ben böyleyim ya.
내가 이, 있는 자리에 있는 거예요.
Tanrı beni değiştirmez. Bir türlü
하나님께서 우리를 바꾸시지
yenilgi ruhu var ya.
못하는 그 소원을 거절하고 새로운 것처럼 그냥 그대로 있는 거예요.
Yenilgi ruhu. Yenilgi ruhuyla dolu olup ya ben bunu yapamam. Tanrı beni bunun için beni kullanamaz.
이런 것들을 원하지 않는 거예요.
Mesela böyle tutumuyla devam ediyor. Edebiliriz.
이런 상태로 계속 어,
Yani bu Şimşon'un döneminde de o günkü insanlar böyle davranıyordu.
그렇게 살 수 있습니다.
Aynen. Bugün biz nasıl davranıyoruz? Aynen bunun gibi. Bizim gibi. Filistinler çok güçlü. Onları bizde egemen oluyor şu anda.
블레셋 사람들은 그, 그 시대 때 매우 강했나 봅니다.
Bunu sen bilmiyor musun?
어,
Sen neden onları öldürdün? Kendi düşmanlarını öldürdüğü halde böyle davranıyor. Anlıyorsunuz değil mi beni?
정말 사람들이
Aynen bunun gibi ben Rabbin sözlerine göre devam etmek istiyorum.
삼손이 정말 해야 할 일을 했는데 오히려 그 블레셋 사람들을 넘겨줍니다.
Her şeyi uygulamak istiyorum. Çünkü bütün Tanrı'nın söz benim için yaşanmış, sonsuz yaşanmış, Tanrı'sa yaşanmış.
적당히 그들이 매우 강하기 때문에
Bunları uygulayarak bol bol yaşam
그들이 성을 내지 않게 하면서 삼손을 결박해가지고 정말
almak istiyorum. Ve bu dünyada bile Tanrı'nın gücüyle, Tanrı'nın sevinciyle devam etmek istiyorum diyoruz hepimiz.
우리 모두가 이 세상에서 더욱더 하나님의 기쁨으로 하나님의 평안으로 그렇게 살고자 저는 그렇게 원합니다.
Ama aynı zamanda bedenimiz ne diyor? Evet. Onlar gibi, onlar gibi bir şey devamlı istekte bulunuyor, değil mi?
이렇게 고백합니다. 우리 모두가
Devamlı istiyor, istiyor, istiyor.
우리 안에 있는 이 정욕을 계속 하나님의 소원합니다.
Ve bunu tabii ki günah değil. Tamamen bununla Tanrı'nın bize verdiği istekleriyle bir türlü çarpmış olduğu zaman, çarptığı zaman bunu bırakmak gerekiyor. Bedensel ihtiyacımız bırakmak gerekiyor.
우리의 정욕을 정말 하나님이 원하시는 충돌하게 됩니다.
Beden ihtiyacı değil, bedensel isteklerimiz bırakmak gerekiyor.
우리는 이 정욕을 내려놓아야 합니다.
Ama devam ettiriyoruz, izin veriyoruz.
하나님의 소원을 온전히 붙잡아야 합니다. 하지만 근데 우리는 이 정욕을 하나님의 소원을 우리의 그 정욕을 더 붙잡
O zaman zayıflanıyoruz. O zaman ruhsal gücümüz kaybediyoruz. Zayıflanıyoruz.
그럴 때가 있습니다.
Öyle olduğumuz için
그럴 때 우리는 패배하게 됩니다.
bu dünyada imanlı olup da imansızlar gibi yaşamak zorunda kalırız. Onları korkmamak gereken şeyden korkuyorlar.
그렇기 때문에 우리는 계속 정욕을 붙잡고 함으로써 우리는 어,
Onlar hiç olmayan şeylerden korkuyorlar. Değil mi? Aynen onlar gibi yaşamak zorunda kalırız.
이런 그 믿지 않는 사람들처럼 그렇게 살게 때가 있습니다.
Zorunda kalırız. Yani gerçekten bizde böyle yaşamamız devam ederse, devam edersek, evet ben e, ya, ya pastörler olsun şeyler, evet onları şöyle, evet vaaz vermek zorundaymış ya onlar.
그러니까 하나님께서 우리에게 계시는데 아무리 어려운 상황이라도 그분에 의지하면 정말 아무 문제도 없는데 정말 이상한 사람들처럼 하나님을 모르는 사람들처럼 그렇게 살아가야 합니다.
Evet. Galip'ten bahsetmek zorundaymış ya. Zafer'den bahsetmek zorundaymış ya. Ama ben de artık yeni imanlı değilim ya. Beş sene, on sene oldum. Evet, ben de bir türlü denedim. Olmuyor ki. Ya o ya acaba o da o, olmayabilir ama böyle vaaz vermek zorunda olduğu için şimdi böyle, böyle vaaz veriyor diye anlayabiliriz.
바로 예수님 어떤 면에서
Ama dediğim gibi İsa'ya göre bizim hayatımız her zaman zafer, zafer.
Amin.
내가 오는 종을 믿고 내가 오는 놈의 예수님을 믿는데 이겨야 한다고 이렇게 설교를 해야 된다고 이렇게 설교하고 이렇게 생각하기도
Nerede? Dışarıda değil, içimizde. Senin Tanrı'ya uygun olmayan şey bırakmaktan, bırakmak konuda sen zafere uğraşacaksın.
Amin.
사람들도 있을 수 있습니다.
Galip geleceksin. Devam edeceksin.
하지만 정말 우리는 이겨야 합니다.
Bunu bir gün seni en çok seven, seni en çok seven Tanrı'nın önünde sen çıkacaksın.
우리의 신앙생활을 정말 승리로 이끌어야 합니다. 하나님 앞에
Sana ödül verecek.
우리가 나오게 될 것입니다.
Sana ödül verecek.
그리고 우리가 이겼기 때문에 하나님께서
Amin.
Evet.
우리에게
Eski olimpiyattan tek bir kişi defne tacını kazanıyor.
것입니다.
Ama hepimiz, galip gelen hepimiz, bu dünyada olup galip gelen bütün imanlı kardeşler Tanrı'nın önünde defne tacı değil, asla çürümeyecek.
그리고 어, 정말 하나님께서 주실 우리에게 주실 썩은 면류관이 아니라
Tanrı'nın bize verecek, verecek tacı alacağız. Hepimiz.
영원히 썩지 않을 면류관입니다.
Hayatımız bu. Hayatımız bu.
우리는 이 면류관을 얻기 위해서 계속 달려야 합니다.
Ve bugün size vurguladığım, istediğim, vurgula, vurgulamak istediğim şey, dediğim gibi kutsallığın gücüyle galip gelebiliriz ama bunlardan önce hepimiz kararlı olmamız gerekiyor.
우리는 정말 성령의 힘으로 이 신앙생활을 이겨야 합니다.
Galip gelmek istiyoruz ama biz tamamen o konuda kararlı olmamız gerekiyor.
하지만 그 전에 우리의 마음이 먼저 바뀌어야 합니다. 우리의 마음이 먼저 정말 이 신앙생활을 이기고자
Kararlı olmak, kararlı olduğumuzda kutsallık bize yardımcı oluyor.
어,
Ya kutsal, kutsal yardım olmadan biz yenemeyiz.
그렇게 우리가 결정을 해야 합니다. 마음의 결정을 내려야 합니다.
Kutsallığın yardım olmadan yenemeyiz. Ama yine de kutsallığı biz kararlı olduğumuzda bizde çalışıyor.
여러분 알다시피 우리가 그렇게 결정하지 못하면 성령님께서 역사하지 못하십니다.
Bize yardımcı oluyor.
우리가 그렇게 신앙, 역사하지 못하실 때 우리가 그
Evet. Beraber dua edelim.
Amin. Hallelujah.
신앙생활을 성공할 수 없습니다.